Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uçakta tahliye kaydırağı slide nedir, nasıl çalışır biraz ondan bahsedeceğim. Uçağa bindiğimizde kalkış öncesinde ve sonrasında kabin görevlilerinin yaptığı anonslarda geçen slide, acil durumlarda yolcu ve mürettebatın uçağı en hızlı ve en güvenli şekilde terk edebilmeleri için tasarlanan şişme bir tahliye kaydırağıdır. Tahliye kaydırağı slide hangi uçaklarda var? Düz bir metal plakayı 50 metre uzaktaki bir toplu iğnenin üzerinde dengede kalacak şekilde fırlatmak mümkün mü? İşte imalatçıları günümüz modern uçaklarında slide'ların geliştirilmesinin bu kadar zor olduğu görüşünde. Slide imalatçısı Goodrich bir fabrikasında 6 dev rüzgar makinesi, gerçek uçak kapılarını da içeren yükseltilmiş uçak test modelleri, yağmur ya da gece koşullarındaki tahliyeleri simüle edilebilmek için karanlık tünellerden oluşan dev bir alan kullanılıyor. Standart bir slide için çeşitli basınçlarda ve kapı eşiği yüksekliklerinde 50'ye yakın test yapılıyor. Yerden yüksekliği 1.8 metrenin üzerindeki tüm uçaklarda slide bulunması zorunludur. FAA performans standartlarını sıkılaştırdıkça tahliye kaydıraklarının tasarımları daha karmaşık hale geldi. 1960'ların başında rüzgarsız ve orta sıcaklıktaki hava koşullarında slaytlar 25 saniyede açılmak zorundaydı. Günümüz koşullarında uçak slaytları -53 ila 71 santigrat derece arasında değişen sıcaklıklarda 6 saniye içerisinde açılmak zorundadır. Üstelik bu performans rüzgar hızının 25 knot'a kadar olduğu koşullarda gerçekleştirilebilmelidir. Yolcuların hızla aşağı kayması sağlamak için slaytlar çeşitli ağırlıktaki insanların altında tam olarak esnemelidir. Ancak yolcular kaydırağın sonuna ulaştıklarında da yaralanma riski oluşturacak kadar da hızlı olmaması gerekiyor. Bu yüzden çoğu slaytların alt kısmında hızı azaltmak için yatay şeritler şeklinde bir malzeme bulunuyor. Slaytlar hem hafif hem dayanıklı olması için poliüretan ve naylon karışımı özel bir malzemeden üretiliyor. Üzeri de alüminize boya ile kaplanıyor. Bir uçak kapısının içine veya kapı eşiğinin acil çıkış penceresinin altına sığacak kadar hafif ve kompakt olması gereken slaytlar bütün bu kurallar ve performans isterleri nedeniyle kullanılacağı uçak modelindeki konumlarına göre de özel olarak geliştiriliyor. Örneğin Büyük ticari yolcu uçaklarının tüm ana kapılarında slide bulunuyor. Bazı kapıların içinde, bazıları kapının altında gizli bir bölmede katlanmış, paketlenmiş bir şekilde göreve hazır vaziyette bekliyor. Boeing 757, 767 ve Airbus A320 gibi model uçaklarda kanat üstündeki acil çıkış kapılarında da ayrıca slide bulunmaktadır. Tahliye kaydırağı yani slide nasıl çalışıyor peki? Tahliye kaydırağının şişirilmesi için patlayıcı olmayan inert gaz sistemi kullanılıyor. Sistemin çelikten yapılmış basınçlı bir silindir tüpü, ayar valfi, iki yüksek basınç hortumu ve iki aspiratörü bulunmaktadır. Kapının içindeki bir kol manuel olarak çevrildiği an slide mekanizması harekete geçiyor. Kol armed pozisyonundayken kapının açılması slide'ın bulunduğu yerden çıkıp şişmeye başlaması için yeterli bir zaman. Kolun çevrilmesiyle tahliye kaydırağı karbondioksit ve nitrojen karışımı gazları içeren sıkıştırılmış yüksek basınçlı tüpler tarafından otomatik olarak şişirilmeye başlıyor. Tüpteki gazlar slide'ı şişirmek için gereken hacmin yalnızca üçte birini sağlıyor. Kalan gaz hacmi sistemdeki aspiratörler aracılığı ile ortam havasından sağlanmaktadır. Sıkıştırılmış tüplerdeki gaz aspiratörlerden geçerken çok yüksek hızlara ulaştığı için bir vakum etkisi yaratıyor. Bu etki de kalan havanın ortamdan temin edilebilmesini sağlayan temel şartı oluşturuyor. Slide tamamen şiştiğinde sistem otomatik olarak kendini kapatıyor. Şişirme işleminin başlaması için slide'ın doğru yöne düşmesi de çok önemli bir detay. Tüm ticari uçaklar birden fazla tahliye kaydırağına sahip demiştik ama Airbus A380 uçaklarında 550'den fazla yolcunun 90 saniyeden daha kısa bir sürede tahliyesini sağlamak için tam 16 tane slide bulunuyor. A380 ve yeni nesil uçaklar için slaytların paket ağırlığından tasarruf etmek ve şişirme süresini azaltmak için şişirme tüpü kumaşında daha küçük bir elyaf kullanılıyor. Kumaşın dayanıklılığı ve yırtılma direncini arttırmak slaytı şişiren tüplerin daha küçük çapta tasarlanabilmesini sağlıyor. Oldukça sağlam bir yapıya sahip olan slaytlar en fazla 10 saniye içinde şişip hazır hale geliyor ve yangın durumlarında alevlere bir süre dayanıklı bir şekilde üretiliyor. Zaten prosedürler gereği acil durumlarda uçağın 90 saniye içinde tamamen boşaltılması gerekiyor. Tabii insanlar başüstü dolaplarındaki eşyalarının derdine düşmezse.
Uçağı slide'ı terk etmemiz gerekirse ne yapacağız peki? Bunu da konuşalım. 7 Ağustos 2005'te Paris'te kalkan Air France'ya ait bir Airbus A380 pardon A340-300 Toronto'ya indikten sonra pistten çıkarak yanıyor. Acil durum müdahale ekipleri uçağın alevler içinde patlamasından 52 saniye sonra uçağın yanına ulaştıklarında yolcuların çoğunun tahliye kaydırakları ile çoktan aşağıya indiklerini görüyorlar. Havacılık tarihinin en başarılı tahliyelerinden biri olarak kayıtlara geçiyor bu olay. 292 yolcudan 42'si hafif yaralanıyor. Üstelik uçaktaki slaytlardan biri de çalışmıyor. Mürettebatın eğitim ve tecrübesi de bir facianın önüne geçiyor tekrardan. Pandemi şartlarını bir kenara koyarsak günde 100 binden fazla ticari uçuşun gerçekleştirildiği havacılık sektöründe slide ile uçağın tahliyesi gerektirecek olayların sayısı da oldukça az. Kabin görevlileri eğitimlerinin bir parçası olarak slide ile uçağın tahliye edilmesi tatbikatını onlarca kez gerçekleştiriyor. Hatta uçağın suya inme ihtimalinin simülasyonu için de eğitim merkezlerinin özel bir havuzları kullanılıyor. Çok nadir karşılaşılabilecek bir durum olsa da sistemlerin arızalanması durumları için tüm uçaklara yedek şişirme sistemleri de yerleştiriliyor. İşlevini gerçekleştirdikten sonra slaytların çoğu uçaktan ayrılacak şekilde tasarlanıyor. Böylece suya iniş durumunda slaytlar şişme botlara benzer yeni bir işlev daha kazanmış oluyor. Uçakta slide patlamanın sonuçları. İşin farklı bir boyutuna geçiyoruz şu an. Bazen uçak yerdeyken yolcuların veya kabin ekibinin yanlışlıkla slide patlattığına dair haberlere rastlıyoruz. Böylesi bir durum uçağın hangara çekilmesi gerektirdiği için uçuş iptaline neden oluyor. Hava yolu içinde yüz binlerce dolarlık masraf anlamına gelmektedir bu.